Bu ne sevgi ah, bu ne ızdırap, yaralı gönlüm ne kadar harap. Nasibim olsun bir yudum şarap. Ver de içeyim yarın elinden. Nasibim olsun bir yudum şarap. Ver de içeyim yarın elinden. Evet, Bahçecik'ten birilerinin tırnak içerisinde 7 yıldızlı beton denizine dönüşmekte olan Bahçecik'ten hepinize iyi günler. Evet, Bahçecik bir zamanlar yemyeşildi, tabiat harikasıydı. Bahçecik demek Arapçası bunun cennet demek, yani cennetçik demek yani. Yani Boğaz'dan, burada Körfez'e nazır, her taraf yemyeşil, doğayla, herkes tarlasında, bağında, bahçesinde doğayla iç içe hayvanı var, eşeği var, tavuğu var. Sabah kalktığım vakit onların seslerine uyanıyor insan. Şimdi bunlara herhalde biz gördük de bizden sonraki bizim çocuklarımız, torunlarımız bunları ancak çekilen videolarda, resimlerde görecekler herhalde. Şimdi birileri alsın o 7 yıldızı, alsın o 7 yıldızı müsait bir yerlere taksınlar ya. İster omuzlarına taksınlar, ister başına koysunlar, ister beline sarsınlar. Veyahut da daha hassas yerlere assınlar ya. Niye? Niyesi şu. Gidişimiz, Bahçeci'nin gidişi iyi değil. Niye? Bütün tarım alanları imara açılmış. Yani bahçeci yönetenler, bahçeciyi hani yönetmeye talip olanlar, sadece bahçecilik değil, bahçesi var, kulları var, şurası, bu burası var. Ama benim köyüm bahçecilik olduğu için öncelikli olarak bahçeciliğin beton denizine mağlup olmasını istemiyorum ya. Ben arkadaş cennette yaşamak istiyorum ya. Bana kendi şeyimi cenneti cehenneme çevirenler yaşattıklarını görsünler yani.
Her taraf beton, her taraf ulan kar yağarken bile adamı burada inşaat yapılıyor be. Şey kazılıyor. Ne acelesi var be. Yani bu kadar adamı bahçeciyi talan etmek, ormanını olsun, tarlasını olsun, ağacını olsun, böceğini olsun, kurdunu, kuşunu olsun, betona çevirmek bu kadar çok aşalar bitti. Sahiller bitti. Sahiller bitti. Niye? Şimdi bu işte rant çok olduğu için habire geliyor dışarı yurt dışı. Türkiye'nin değişik yerlerinden. Göç var yani. O yetmedi. Suriyeli var. Afganlı var. Pakistanlı var. Geçen gün Bahçelik'ten İzmit'e giderken Hintleri gördüm. Bir Hintli aile, bir Hintli aileyi yolcu ediyordu. Herhalde onlar birisi oturuyor bahçede, ötekini yolcu ediyor yani. Şimdi bu kadar şeye açık olan bir yerde, tamam mı? Orası artık cehennem haline gelir. Zaten Tanrı öyle diyor. Yani ben yeryüzünü size cennet olarak döşedim, verdim, siz cehenneme çevirdiniz. Çevirdiğiniz bu cehennemde ileride orada yaşayacaksınız. Evet, Tanrı öyle diyor yani. Tanrı diyor ki sizin başınıza ne gelirse, ister sosyal afetler olsun, sosyal kıyametler olsun, savaşlar olsun, tabii afetler olsun, sırf sizin elinizin, ayaklarınızın bozduğunuzdan yüzünden olur. Yoksa Tanrı durup dururken insanlara, canlara zulmetmez. Tanrı merhamet demektir. Şefkat demektir. Sonsuz zeka demektir. Say sayabildiğin kadar. Her millette yaratıcı gücü kendi diliyle söyler. Araplar Allah der. Türkler Tanrı der. Yahudiler Rab der. Farslar Hüda der. İranlılar. Vesaire yani. Almanlar, işte Amerikalılar God der. My God der. Hay benim Allah'ım falan der böyle yani. Tamam mı? Şimdi dincilerin olduğu her yer cehennemdir. Ben dincilerin olduğu yerde cenneti ben göremedim ya. Olması da mümkün değil yani. Al işte bütün o Müslüman dedikleri ülkeler, şeriatla yönetildiği ülkeler insanları cehennemden kaçıyorlar. Kaçarken de kendi seyyar cehennemlerini peşinde getiriyorlar. Mesela Avrupa ülkelerine gidiyorlar. İşte Londra'da Hyde Park'ta eylem yapıyorlar. Dinciler. Ellerinde pankartlar, o Arapça yazıları falan, dövizler neyse orada dönüyorlar böyle Kabe etrafına döner gibi. Biz işte şeriat isteriz. Şeriat şöyledir, şeriat böyledir. Ya ulan şeriat olan yerde zaten kaçtın geldiniz şeye.
Yani böyle hürriyetin, özgürlüğün bol olduğu. Ya demek ki bunlara temiz hava, özgürlük bunlar yaramıyor yani. Yaramıyor yani. Onun için siyasal İslam'ın dünyada zirveye yaklaştığı yer Mısır'dır. Zirve yaptığı yer de Türkiye'dir. Maalesef. Maalesef yani bu Türk milleti bu şeyi, dincilerin bu cehennemini çok görmek istediler. Çok da içinde oturmak istediler. Şey yapma, al görün cehennemimizi. Tamam mı? Atatürk size, Atatürk'ün kurmuş olduğu sistem, özgürlük sistemi bu dincilere, bunlara destek verenlere 1000 numara bol gelmiştir. Şimdi her taraf tahrip oluyor. Tahrip, her. İşte ovalarımız gidiyor. Çayırlarımız, meralarımız gidiyor. Para bulamazsak gidiyoruz Arap ülkelerine, Araplar getiriyoruz. Onlara vatandaşlık veriliyor. İstanbul'da sergi açılıyor. Suriyelilere vatandaşlık veriliyor. Afganlara veriliyor. Niye? Gitmemek için. Yani biz geldik diyor. Tanrı bizi diyor. Tabii onlar Tanrı demez. Onlar Tanrı lafı duyunca böyle mızrak yemiş domuz gibi böğürürler yani. Veyahut da kırmızı görmüş boğa gibi böyle hiddetlenirler. Kızarlar yani böyle. Yeter ki sen Tanrı deme. Ne de? Rab diyebilirsin, Hüda diyebilirsin, Allah diyebilirsin falan. Ben bunlara karşı değilim. İsteyen istediğini söylesin. İsteyen Hüda desin, isteyen Rab desin, isteyen başka bir şey desin. Yani yaratıcı gücü her millet nasıl ifade ediyor söylesin. Bunda bir sıkıntı yok yani. Ama sıkıntı dincilerde var. Şimdi Türkiye bu dincilerin zulmünü görmek için sadece teorikte değil, pratikte de bunları tecrübe etmesi gerekiyormuş ki ediyor yani. Yıllardan beri dinciler başımızda boza pişiriyorlar yani. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin canına kastetmek için her türlü şeyi, melaneti yapıyorlar. Şimdi bizim türkülerimiz de güzel, şarkılarımız da güzel. Türk'ü ifade eden her şey güzeldir. Sanatımız var, müziğimiz var. Siz bunlarda dincilerin esamesini görebilir misiniz? Göremezsiniz. Mesela şimdi onların içerisine çıkmış böyle Türkiye'de söz sahibi olmuş sanatıyla, efendim müziğiyle, tiyatrosuyla bir sanatçı görmeniz mümkün değildir çünkü. Çünkü bunlar bu güzel sanatlar olsun, işte güzel, güzel sanatın her kolu bu dincilerde yasaktır. Niye yasaktır? Çünkü onların Allah'ı, haşa ben Kur'an'daki Tanrı'yı demiyorum yani. Onların Kur'an'dan başka bir tanrısı var. Onların tanrısı Allah'ı bu şeyleri yasaklamıştır. Gülmek bile yasaktır ya. Hep ağlayacaksın böyle. Gülmek yasaktır ya. Tebessüm ya çok doğal bir fıtrattır yani. Gülmek, ağlamak çok doğaldır. İnsanidir. Bu bile yasaklanmıştır orada. Öyle bir din yok yani. İşte bu dincilerin dinde var. Türk milleti bunu görmek çok istedi. Başına bunun gelmesini çok istedi. Hala bunun faturasını manevi olarak başına taş yağmakla ödüyor yani. Ödüyor yani. Evet, daha inşallah Mustafa Kemal Atatürk'ün Kur'an'daki İslam'ın, Kur'an'daki Muhammed'in, Yalvaç Muhammed Peygamberimizin yoluna dönerler de Türklüğün, Türk milletinin ne olduğunu ve dinciliğin de ne kadar büyük bir bela olduğunu, hem insanlık için hem ülkemiz için büyük bir bela olduğunu yaşayarak tecrübe eder görürler. Şimdi dincilik önce siyasal olarak Mısır'da belli bir aşamaya geldi. Belli bir aşamaya geldi. Ha bundan Mısır halkı ders çıkardı mı? Çıkarmadı mı? Çünkü dinciler geldiği yerde gitmemek için gelirler yani. Onun için dincilere doğrulayan tek bir şey adam çıkmıştır. Benim yıllarca mücadele ettim. Karl Marx demiştir ki din, hani onun anlayışına göre din afyondur demiştir yani. İşte uyuşturuyor. Cennet vaadiyle insanlara kandırıyor. Kendileri saraylarda, şurada burada yedikleri önünde yemek arkasında yaşarlar. İnsanlara da fakirliği bir meziyetmiş gibi, bir ahlakmış gibi, sanki cennete açılan bir kapıymış gibi, cennette en üst makamlarda onlar olacakmış. Bunun efendim gazını veriyor, ara gazını veriyor. Kendin niye şey yapmıyorsun? O bize göre diyor fakirler için. Biz de diye gittiğimiz vakit cennete o fakirlere böyle bile çok da böyle güzel anlatıyor bunu. Kimi kastettiğimi anlamışsınız yani. Çok da güzel anlatıyor. Cennette diyor, biz gittiğimiz vakit diyor, o fakirlere diyor, o Türkiye'de dünyadayken ızdırap çekmiş, sefalet görmüş, açlık çekmiş ama sırf bunu Allah rızası için yapmış o fakirlere biz diyor böyle aşağıdan gıptayla bakacağız diyor.
He, o yerini söylüyor tabii. Kur'an'da öyle yazar. Cennet ve cehennem ehli birbirlerini görürler diyor. Ha, demek ki siz cehennemden yani o fakirleştirdiğiniz, canını ot tıkadınız, o insanların yapmış olduğu zulmün karşılığında cehennemden onları göreceksiniz. Onların sebebi sizsiniz yani. Evet, sebebi sizsiniz. Bunlar peygamberi dahi insanlara o kadar çok ters anlatıyorlar ki. Tamam mı? Sanki dersin peygamber günde günde her dakika namaz kılan, efendim çalışmayan, çırpmayan, yatan böyle Medine fukarası gibi yerlere sürünen bir adammış gibi efendim bir şey yapıyor, tanıtıyorlar yani. Böyle bir peygamber olmadığı gibi bu peygamberimize yapılan en büyük iftiradır yani. Zaten dinciler ömrü, hayatı iftira, yalan, dedikodu ve geriliktir yani. İşte Kur'an-ı Kerim'de vaaz edilen, Tanrı'nın defalarca ikaz ettiği, söylediği, inananlara ikaz ettiği, söylediği şirk ehli dedikleri tipler bunlardır yani. Başkaları değildir. Esas dinsiz bunlardır yani. Esas dinsiz bunlardır. Başkaları değildir yani. Evet, dedik ya işte bilim hayatı kolaylaştırmak için, güzel sanatlar hayatı yaşanabilir kılmak için, hayatı güzelleştirmek için vardır. Atatürk öyle demiştir. Her şey olabilirsiniz ama sanatkar olamazsınız demiştir. Doğru söylemiş. Çok yerinde bir tespit yani. Ciltlere, kitaplara sığmayacak şeyleri Atatürk tek bir cümlede özetlemiştir. Yani sanat bir damar olarak görüyor. Sanat damarı olmayan bir milletin yaşaması mümkün değildir diyor Atatürk. Evet. Bu dincilerden bir tane var mı çıkan sanatkar olsun? Sporcu olsun, şu olsun, bu olsun. Hep başkalarının şeyiyle onları da kullanarak, onları da kullanıyorlar çünkü. Niye? Kendi şeyleri, menfaatleri için. Yoksa çok da umurunda değil. Bir takım sanatçılarla böyle kol kola olması, efendim şey yapması. Veriyor parayı, onları gösteriyor, onu kullanıyor. Zamanı yeri geldi vakti vuruyor kıçına tekmeyi atıyor. İşte dincilik budur yani. Bir beladır, bir mikroptur. Dünyanın en bela mikrobudur yani. Öyle olmazsa Kur'an-ı Kerim'de bu konuda Tanrı defalarca uyarı yapmaz.
Ömrümüzün son demi, sonbaharıdır artık. Ömrümüzün son demi, sonbaharıdır artık. Maziye bir bakıver, neler neler bıraktık. Maziye bir bakıver, neler neler bıraktık. Küserek ayrılırsak olur inan ki yazık. Küserek ayrılırsak olur inan ki yazık. Maziye bir bakıver, neler neler bıraktık. Maziye bir bakıver, neler neler bıraktık. Evet. Bizde o cevher var. Bakma büyük sanatçılar aç kalmasın diye biz şeye çıkmadık yani. Onlar ekmeğini kazansın, ekmeğine mani olmayalım diye biz de ortaya çıkmadık. Böyle kendimize amatörce söylüyoruz yani. Herkes işini yapsın diyoruz yani. Hepinize Bahçecilik'ten hayırlı günler. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu ülkücüyüm diyene.